Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz hepimizin hayatını düzene sokan, doğduğumuz günden bugüne içselleştirdiğimiz bazı kurallar var. Ahlak kuralları, örf ve ananelerimiz ya da görgü kuralları. Mesela yürüyen merdivende sağda durulur. Sol taraf boş bırakılır. Toplu taşımada önce inenlere yol verilir. Arkadan gelene kapı tutulur. Tokalaşırken eldiven varsa çıkartılır. Herkesin içinde burun karıştırılmaz. Yalnız kalınca karıştırırsınız, hatta isteyen çekyatın altına yapıştırsın. O bizi ilgilendirmiyor. Bir de sadece erkekler arasında içselleştirilmiş, yazılı olmayan bir takım kurallar var. Bu kuralları her erkek bilir, her erkek uygular. Henüz haberi olmayanlar da bu videodan sonra öğrenecek, hemen uyum sağlayacaktır diye düşünüyoruz. Stolk broculuk kuralları başlıyor. bir. Bir erkek pisuvarda çişini yaparken başka bir erkek onun yanındaki pisuvara çişini yapamaz. Olabildiğince uzak noktadakini seçmelidir. Yan yana iki tane olunca büyük sıkıntı. Ya da küçük. iki. Bir erkek çağrılması durumunda cenazesi de olsa halı sahaya gelmek zorundadır. Tamam kardeşim, annen vefat etti de adam eksik diyoruz, anlamıyor musun?
Onur'un annesi vefat ediyor dün. Trenin altında kalıyor. Feci bir şekilde can veriyor. Tatsız bir olay. Ee, Onur da maça gelmiyor. Yani ertesi günkü maça gelmiyor. Bana da haber de vermiyor bunu. Ya düşünebiliyor musun bencilliği?
üç. Erkekler selamlaşırken tokalaşabilirler, kafa kafaya ne yapıyorsun reis şeklinde tokuşturabilirler. Fakat kesinlikle yanağa şeklinde buse konduramazlar. Oldu kardeşim, istiyorsan azıcık da kulak mememe emikle. dört. Erkekler kesinlikle karşılıklı dans etmemelidir. Bazı semtlerimizde ne yazık ki bu kurala uyulmadığı oluyor, sonucu da kötü oluyor. beş. Bir erkek mutlaka bir sporla ilgilenmek zorundadır. Yağlı güreş olmasa iyi olur.
Lan oraya gel lan. Hasancık geliyor.
altı. Bir erkek bel çantasıyla gezemez. Gezerse diğer erkekler onu hor görürler. Bir de bunların hala kemerine telefon takmak konusunda inatçı olanları var. Ona artık ne diyelim?
Kime bu kadar inat? Kime bu kadar öfke?
yedi. Erkekler birlikte romantik komedi izleyemezler. İzliyorlarsa bile yanlışlıkla tebessüm etmemeleri gerekir. Göz kontağından kaçınmalıdırlar.
Kazanırız canım. Bak sana bir şey söyleyeyim mi?
Ne yapıyorsun oğlum, bana mı yürüyorsun?
sekiz. Mekanda bir kızı ilk kim görürse onun yürüme hakkı vardır. Diğerleri eve yürür. dokuz. Üf, arkadaki kıza bak deyince hemen dönülmez. Dönen keko oğlu kekodur.
Kanka arkanda kız var, çaktırmadan bak ama.
on. Yeni bir ayrılık söz konusuysa ne olmuş olursa olsun en az beş ay kızın arkasından konuşulmaz. Vallahi onlar barışır, yine siz kötü olursunuz.
Oğlum bir kızla tanıştım. Gizemli böyle. Böyle cevap falan vermiyor.
Mal olmasın lan. Mal mı acaba?
on bir. Bir çift otobüse bindi ama ikili boş koltuk yok. Yanındaki koltuğu boş olan erkek oturduğu yerden kalkar ve çifte yer verir. Bunun sevabı yaşlıya yer vermekten daha çoktur.
Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı.
on iki. Bir erkek ne kadar haksız olursa olsun kavgada asla yalnız bırakılmaz. Dayak yense de topluca yenir. Dayağın kritiği birlikte yapılır. on üç. Ortamda bir erkek gitar çalıp şarkı söylemeye başlarsa başka bir erkek onu uyarır ve hatasından döndürmeye çalışır.
Yeter ulan yeter!
on dört. Erkek grubundan birinin çıktığı kız artık o grubun yengesidir.
Hey, hey yo, Jimmy, watch. Yo, what the fuck? Yo, whoa, hey, yo, yo, he's cool.
on beş. Bir restoranda, kafede para çıkışmazsa başka bir masadaki erkek duruma el koyar. Bir de garson erkekse kimlik bırakmayı anlayışla karşılar.
Ha. Bunu da görecek mi?
Pardon amirim. Kusura bakma, bir yanlışlık oldu.
on altı. Erkekler birbirlerine doğum günlerinde hediye almazlar. Bir ısmarlanması kafidir. on yedi. Eğer ki bir bro şu durumlarda görülürse Herkesin bildiği seni anlıyorum işareti yapılmalı, utancı azaltılmalıdır. on sekiz. Bir erkek normalden kısa şort, çocuk kaprisi, parmak arası terlik, sandalet veya süveter giyerse başka bir erkeğin onu sesli veya aşağılayıcı bir şekilde uyarma hakkı vardır.
Yaptığına şantaj derler, böyle aşka montaj derler.
Her zaman söylüyoruz, ataerkil toplumlarda kadın olmak çok zor. Ama erkek olmak da zor. Ne olursa olsun güçlü kalmak, zengin olmak, korkmamak, ağlamamak zorundayız. Çok romantik olsak bir dert, öküz olsak başka dert. Üzerimizdeki tüm etiketlerin altında ezilmemeye çalışırken başka broların desteğine ihtiyacımız var. İşte bu yüzden birbirimizin arkasını kollamak için broculuk kuralları var. Umarız bu kuralları iyice anlar ve yarın bir gün birbirinize yamuk yapmazsınız. Eğer sizlerin de broculuk kurallarına önerileriniz varsa yorum olarak yazıp brolarınızı etiketlemeyi unutmayın. El alem bro görsün. Hadi eyvallah.